Bugün Zeytin Ağacı Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ndeyiz. Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi öğrencileri olarak öğrencilerin kendi el birliğiyle topladığı ürünleri, malzemeleri buraya getirmiş bulunmaktayız. E, şu an yanımızda e, derneğimizin başkan ve başkan vekili bulunmakta. Onlardan da bir nebze görüşlerini alacağız.
Önce e, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. E, Zeytin Ağacı Eğitim ve Yardımlaşma Derneği e, bundan beş yıl önce İngiltere, İngiltere'de kuruldu. E, amacımız malum ihtiyaç insanlara yardım etmektir. E, bir buçuk yıl önce de Kıbrıs'ta e, bu faaliyetleri yapmaya başladık. Tanıdığımız insanlar bize feyiz verdi. E, gördüğümüz insanların ne kadar ihtiyaçlı olduğunu görünce de o kadar da daha e, azimli bir şekilde çalışmaya başladık. Ve bu yılda derneğimizi e, kurduk Kıbrıs'ta. Fakat faaliyetlerimiz dediğim gibi bir buçuk yıl önce başladı. Birçok yerlere yardım ettik, birçok ellere eriştik. Ve bundan sonra da daha büyük projelere imza atmak için e, arkadaşlarla beraber şimdi konuşuyoruz, dertleşiyoruz. Ve inşallah güzel şeyler olacak. Bizim aslında tek bir niyetimiz var. Zeytin Ağacı Eğitim ve Yardımlaşma Derneği'nde büyük bir aile olmaktır. Aile demek, mutluluk demek. Şimdi e, biz, tabii biz bir köyde büyüdük. Ama şehirde de yaşadık. E, kırk beş yıldan beri İngiltere'de yaşıyorum. E, bir zamana bir durum olmuştu. Onu az, arz etmek istiyorum sizlere. Çünkü ibret alıcı bir olaydır. Çocuktuk, ilkokuldaydık. E, o zaman biz göçmendik. Rumlar evimizi, barkımızı yıktı. Biz de daha emniyetli bir yere taşındık. E, Kızılay'dan yardım gelmişti. Ben de her zaman olduğu gibi her zaman arkada duran kişilerden oldum. Ve sıraya en son ben gittim. En son sıraya gittiğim zaman geriye kalan e, malzemelerden, elbiselerden yırtık, delik, üzerinde delik olan, eskimiş birkaç parça kalmıştı. Ve onları görünce tabii almadım. Ee, ertesi günde okula gittiğim zaman tabii herkesin güzel elbiseleri vardı, benim yoktu o gün. Ondan dolayı e, tabii öğretmen bana demişti ki niye böyle geldin okula? Hatta giydiğim e, bir manto vardı, o da ablamın mantosuydu. Onu giydikten sonra öğretmen bana yani bir kızdı gibi değil de çok merak etti herhalde. Böyle yüksek sesle niye bunları giyip geldin okula gibisi. Ben de dedim bunlar yalnız bunlar var dedim, bunları giydim dedim. Ondan sonra dün yardım geldi diyor. Bakmadın mı? Dedim baktım dedim ama ben en son gittiğim için dedim orada yırtıklar kalmıştı. Ve ondan sonra öğretmenim benimle ilgilendi her neyse. Fakat şunu söylemek istiyorum. Yani yardım edeceksek Ee, edeceğiniz malzemeler siz kendiniz için olsun. Eğer siz onu giyemezseniz göndermeyin. Eğer evim boşansın diye çöpe atmayayım da buraya vereyim diyecekseniz daha çöpe atınız getirmeyiniz. Çünkü burada ben gördüğüm kadarıyla bazı günlerde, ben de şahit oldum burada, bazı elbiseler, bazı ayakkabılar hakikaten çöpe layık olan bir şeylerdir bunlar. Ve ben bunu arkadaşlar söylüyorum. Yani ilk önce kendiniz için beğendiğiniz bir şeyi ona göre hediye veriniz başkalarına. Çünkü o insanların gururu var, o insanların e, duyguları var. Onun için bunları göz önünde bulundurarak hareket edelim lütfen. Teşekkür ederim.
Eee, Zeytin Ağacı Eğitim ve Yardımlaşma Derneği bu zamana kadar dört yüz aile üzerinde yardım, eee, sağladı. Kimisine erzak, kimisine ev eşyası, kimisine eğitim, kimisine sağlık giderleri olarak, eee, yardımcı oldu. Genellikle kadın ağırlıklı çalıştık. Kadınların, eee, ihtiyaçlarına cevap vermeye çalıştık. Çocuk i-, ağırlıklı çalıştık. Engelli, eee, çocuklarımız var, seksen üç tane. Onların ihtiyacına yetişmeye çalıştık. Maalesef asgari ücretin düşük olduğu bir ülkede, kiraların yüksek olduğu bir ülkede açlık sınırında olan insanlarla bir aradayız. Eee, bunları aşmak istiyoruz ama bunları aşarken gençlerle birlikte olmak istiyoruz işin açığı. Eee, hiçbir zaman bencil bir davranış içerisinde değiliz. Gençler gelsinler, gençler gitsinler ailelere, yardımları gençler götürsün. Biz aracılık vazifemizi gençlere devredebiliriz. Bizim için hiç problem yok. Şeffaf çalışıyoruz. Gelin, görün, ailelere birlikte gidelim ya da biz gitmeyelim, ailelerin adreslerini verelim, siz gidin, yardımları götürün. Ee, belki öğrencisiniz diyerek başlayabilirsiniz söze ama aslında öğrenciyken yapılabilecek çok şey var. Hayata atıldığınız zaman içerisinde çalışma yükünüzden çevrenizdeki insanları göremezsiniz. Ama öğrenciyken çevrenizdeki insanları görebilirsiniz. Yolda yürürken mutlaka arkadaşlarınızın ayaklarına bakın. Eğer ayakkabısı yıpranmışsa buraya yönlendirebilirsiniz. Veya siz kendi çevrenizde bir şeyler yapabilirsiniz. Sosyal sorumluluk ilk önce kendi çevremizden başlar. Yani biz bu işe gerçekten gönlümüzü verdik. Çok ciddi projelerimiz var. Ee, bir iki sene içerisinde belki bunları gündeme getireceğiz. Belki sizlerle birlikte çalışacağız. Belki kol kola ilerleyeceğiz. Ee, bu projelerde, e, bildiğim kadarıyla hemen hemen hepiniz sosyal hizmetler bölümü okuyorsunuz. E, halkla ilişkiler, işletme, bunları biz, e, açığız. Birlikten kuvvet doğar. Gelin zeytin ağacının bütünü olalım. Bizim bir sürü bebeğimiz var. Küçük zeytinlerimiz oldu bu sene. Zeytinleri besleyelim, büyütelim. Yani, e, biz bu işten gurur duyuyoruz. Yaptığımız iş belki bir yerde hamballık, taşıma diye görünebilir ama biz bunu gurur duyarak yapıyoruz. Çünkü toplumun seviyesini yükseltmeye çalışıyoruz. E, sloganımız var, komşusu açken tok yatan bizden değildir. E, gerçekten öyle olmalıyız. Biz eskiye dönüş yapmalıyız. Artık hani o güzel Kıbrıs toplumunun hani birbirine işte bir tabak çorba verdiği dönemlere geri dönmeliyiz. Bu öğrenciler için de böyle olmalı.
Ee, dışarıdan gelmiş birçok öğrenci var bildiğim kadarıyla. Ee, bu öğrenciler her, her içinde birçok kültürü barındırıyor. Gelin bu kültürleri biz de tanıyalım. O öğrenciler bizim kültürlerimizi tanısınlar ve bizi yurt dışında anlatabilsinler. Onun için derneğimize her zaman bekliyoruz. Bugün gelen kütüphane koluna çok gönülden çok teşekkür ediyoruz. Öğretmenlerine, e, Ayşe'ye, kızlarımıza, bunlar bize daha öncesinden de destek olan arkadaşlarımız, eşyaları toplamak için geldiler. Hatta kendileri bizzat yardımlara gittiler, bebeklerimize mama taşıdılar. Gönülden destek vermek isteyen aileler varsa, öğrenci arkadaşlar varsa biz her türlü şeye açığız. Çok teşekkür ederiz. Bizi gururlandırdınız bugün gelmeniz. Getirdiğiniz her şey bize inceden iğneye çok önemli. Çünkü her bir kıyafet bir yoksulun sırtında değer bilir. Ee, ya da her bir ayakkabı bir ayakkabısızı soğuktan koruyabilir. Birlik olma zamanı arkadaşlar.
Peki e, yardıma muhtaç insanlar size nasıl ulaşabilirler daha kolay şekilde?
Ee, şimdi yardıma muhtaç aileler, e, ilk önce telefon numaramız var. beş yüz kırk sekiz sekiz yüz otuz yedi yirmi üç yirmi yedi, bu şekilde ulaşabilirler. Sosyal medyada komşularının sayesinde ulaşabilirler ya da e, bize komşularının ya da çevrelerinde bir insana ulaşarak telefonumuzu arayabilirler. Genelde başvurular sosyal medya üzerinden oluyor. E, kaymakamlıklar bize yönlendiriyor, belediyeler, işte sosyal yardım bize yönlendiriyor. Onlarla işbirliği içerisindeyiz. Ee, yalnız biz aileleri takip ediyoruz ilk önce bir buçuk ay kadar. Ee, gerçekten ihtiyaçlı olup olmadığına kanaat getirdikten sonra yardımcı oluyoruz. Çünkü kiminin elektriği kesik, kiminin suyu kesik, kiminin e, evde yiyecek ekmeği yok. Ama gıda konusunda bonkörüz. E, hiç kimseyi aç bırakmadık bugüne kadar. Yani hani gittiğimiz her eve bir şeyler götürmeye çalıştık. Hatta kendi evimizden yemekler bile hazırladık arkadaşlarla. E, bu konuda kapımız herkese açık. Çalışmak isteyen kadınlara iş imkanları sunuyoruz. İstedikleri zaman gelebilirler. E işte çocuğum var, e, şu kadar saat çalışabilirim derlerse onlara uygun da işlerimiz var. E, yeter ki çalışmak istesinler. Hiç kimseye hazırdan bir şey vermiyoruz. E, gittiğimiz evlerde de eğer çocuğun ayağı çıplaksa, ev pisse o aileye yardım götürmüyoruz. Ne zaman ki gerçekten çocuklarına temiz bakmayı öğrendi, gerçekten ebeveyn olmayı öğrendi, o eğitimi sağladıktan sonra biz bu ailelere destek veriyoruz. E, bu bizim için çok önemli. Biz çünkü depodan gelen bütün kıyafetleri fazla fazla kendilerine ulaştırıyoruz. Giydikleri her şey çocukların temiz olmalı. E, standartlarını yükseltmek için uğraştığımız bir evde eğer ben görürsem çocuğun ayağı çıplak, o eve yardımcı olmuyorum. Çünkü hazıra alıştırmamamız lazım arkadaşlar. Bir şeyin karşılığını vermeli aile. Yeri gelir e, mesela bazı iş imkanları sunduk biz. Eğer çocuğum çalışamıyorum, çocuğum var. Çocukları okula giden ailelere diyoruz ki e, bulunduğunuz bölgelerde pazarlar kuruluyor. Gelin size fazladan olan ikinci el kıyafetlerimizi verelim, satın. Bir haftalık evinizin gıda parasını çıkarabilirsiniz. Çünkü ikinci el deyip geçmeyin. Gerçekten pazar ortamında satıldığında iki yüz üç yüz lira gibi bir meblağ kazanıyorsunuz.
Biz buna açığız ya da evlerinde yaptıkları dantel olabilir, getirsinler pazarlayalım. Kolye olabilir, getirsinler pazarlayalım. Evlerinde çocuk baksınlar. Yani yoksulluk ayıp değil. Evde hastalık varsa başımızla beraber her konuda yardım ederiz. Ama dört tane çocuğum var, çocuklardan dolayı dışarıya çıkamıyorum, kabul etmiyoruz. Herkes bir şey yapabilir. El işi yapabilir, e, kimisi helva yapabilir, kimisi tatlı yapabilir. Biz bunları pazarlamaya açığız. Ama yeter ki üreten bir toplum olalım. Hazırcılıktan kurtulalım. Onun için biz gençlerle birlikte çalışmak istiyoruz. Sizler bizim için çok farklı değerlersiniz. Her gittiğiniz eve eğitim vereceksiniz. Onun için sizlerle birlikte çalışmak istiyoruz. Profesyonellerin gözden kaçırdığı ufak nüsaları maalesef amatörler çok çabuk keşfeder. Çünkü biz vicdani olarak yaklaşıyoruz her şeye. Profesyonelleşebilmemiz için de vicdanımızı bastıra bastıra bizim bu ailelere gitmemiz gerekiyor. Bütün e, gençleri yanımıza davet ediyoruz. Gelsinler ailelerimize gitsinler. İşte sizleri gönderdim biliyorsunuz. E, bir bebeğimizi sevdiniz, mamalarını götürdünüz. Bu duyguyu herkes yaşamalı. Yani gerçekten yatağa yattığınızda bugün neler yaptığınızı düşündüğünüzde o günün huzuru çok güzel. Yani iki tane oğlum var. Eve gittiğimde her gün onların yüzüne bakabilecek dereceye geldim bir anne olarak. Sizlere de aynı şeyi tavsiye ederim. Hakeza Günay Baba bizi çok yürüttü. O derneğimizin başkanıdır ama bizim Günay Babamızdır. Ee, yer yer bittik dediğimiz noktalar oluyor, noktalarımız oluyor. Yetişemiyoruz, ailelere üzülüyoruz. Hadi yeni güne bismillah deyin çıkın çocuklar, bir şey yok deyip bizi cesaretlendirdiği günleri biliyoruz. Ondan dolayı biz artık birliyiz, sizler de bizim içimizdesiniz artık diye düşünüyorum. Birlikten kuvvet doğar. Sizlere kapımız hep açık. Adresimiz belli, numaramız belli, yerimiz belli. Biz gençlerle çalışmaya bayılıyoruz. Buyurun gelin.
Bugün Zeytin Ağacı Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ndeydik. Bizlere yaptıkları bu misafirperver davranıştan dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Buradaki bu atmosferi sağlamamıza yardımcı olan Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'ne ve Kütüphane Müdürlüğü'ne teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.